Arkadaşlar merhabalar. Bugün 3 kat iksirli mücadeleyi oynayacağız. Bu desteğiyle oynuyorum. Elektro dev destesi. Sizlere de tavsiye ederim bu desteği almanızı. Bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi buldu. Şöyle bir goblin kafesi atarak bir başlayalım. Elektro devi döndürürüz hem. Evet. Şöyle bir top arabası atalım. Deste gerçekten güzel. Hem alev topu var hem yıldırım var. Tavsiye ederim sizlere. Bu arada arkadaşlar görüntü kalitesi güzel mi? Yani onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizlerin tavsiyeleriyle görüntü kalitesini düzeltmeye çalışıyorum. Şöyle bir kara prens atalım. Oraya bir goblin kafesi. Tamam, balonu ana kuleye çekeceğiz zaten. O balonu ana kuleye bir çekelim. Evet, birazcık hasar yedik ama olsun. Alev topu atmayacağım. Sonrasında elektro dev atağına çıkacağım. Şöyle birazcık hasar yesek de problem değil. Şuradan bir elektro dev atalım. Evet, rakip Pekka ile geliyor tersten. Bizim için güzel oldu aslında. Evet, alev topunu da çok yanlış attı. Şöyle bir goblin kafesi atalım. Evet, o minyon sürüsü de zaten gidiyor. O iskelet ordusu da orada şu anda boşa. Oraya aldık. Güzel şu anda. Hatta buradan bir hata daha da çıkabiliriz. Şöyle atalım. Evet, balon geldi ama o yani gereksiz biz buradan atak yaparken. Şöyle bir alev topu atalım. Geriye doğru git. Güzel, orayı da aldık. Zaten top arabası şu anda 3 tacı alacak orayı bırakırsa. Evet, bırakmadı. Tekrardan bir atak yapalım. Evet, kraliyet domuzlarını dağıttı. Oraya bir alev topu. Evet, orayı çok rahat bir şekilde aldık. Elektro devi de atalım oradan. Yani yapacak çok bir şey kalmadı gibi artık. 3 tacı alırız bence. 2 tane cehennem ejderi orada Pekka'yı rahat bir şekilde aldı. Şöyle bir kasırga daha atalım. Zaten 3 tacı aldık. Evet. Hemen ikinci dakikadan ilk maçı kazandık arkadaşlar. Güzel bir deste gerçekten. Sizlere de tavsiye ederim. Hem alev topu hem yıldırım var ama 3 kat iksir için bence bu iki büyü gerekli. Evet, bu arada bu mücadeleyi de fullleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz 14 seviyeden sonra zaten kart sıkıntısı, altın sıkıntısı vesaire var. Buradaki ödüller de biraz olsun size yarar sağlayacaktır. Evet, şöyle elektro devle arkadan başlayalım. Evet, o kadar çok rakip birlik attı ki ekran kastı. Umarım internet sorunu yaşamam. Şöyle bir yıldırımı atalım. Evet, bombacının da gelmesi güzel oldu.
O iskelet balonu oraya gitsin. Onu da öyle elimizden çıkarırız zaten. Goblin kafesi bazen sıkıntı olabiliyor. Elimizden çıkaramıyoruz. Şöyle atalım Kara Prens'i. Kilitlenir oraya. Daha şunu da atalım. Hiç hasar yemeye gerek yok. İskelet ordusuna karşı elektrodev gerçekten güzel. Yani iyi savunuyor orayı arkasındaki elektriklerle. Şöyle o kuleye gitmesin. Şöyle bir savunmuş oluruz. Oraya yıldırımı atalım. Evet, Kara Prens vurdu biraz. Şöyle bir top arabası tekrardan. Dev iskelet geliyor. Şöyle savunacağım. Hem o havadakileri de belki savunuruz. Mezarlık. Yani değişik bir deste. Şöyle atalım en azından. Evet, şu anda fena değiliz. O elektrodev oraya gitmesi cidden çok iyi olmadı ama her neyse. 1495'e kadar düşürdük biz. Evet. O elektrodev tekrardan o mezar taşına gidiyor oraya. Birazcık fail attık. Rakip orada iki tane mezar taşı yaptı. Hatta şuraya bir alev topu atabiliriz. Aslında cadıyı da görsek iyi olurdu ama. Şu an atalım. Evet, o iskelet balonunu da orada almamız güzel oldu. Şöyle arkadan bir top arabasını da atalım. Cehennemi de atarız. Hemen köprüden elektrodevi atalım. Rakip soldan atak yapacak gibi. Hemen oraya bir alev topu atarız. Kara Prens'i de atayım arkasına. Evet, top arabasını oraya görmesi de bayağı değişik oldu. Şöyle kuleye gitmesin diye attım. Birazcık kuleyle buluşacağız gibi. Evet, birazcık daha vurduk kulesine. Güzel. Tekrardan şu şekilde attık. O mezarlığa şu anda atabileceğim en iyi şey kasırga. Mezar taşını rakip güzel kullanıyor gerçekten. Elektrodevimiz gitmiyor ama biz bir şekilde oraya gideceğiz. Şuraya bir alev topunu da atalım. Bir cehennem daha. Evet, hemen onu bir atalım. Şöyle. Evet, mezar taşını da harcadı. Artık bence oraya çok yapabileceği bir şey yok. Şunu da kasırgayla çekelim. Evet, o dev iskeleti de çektik. Güzel oldu. Tersten gidecekti muhtemelen. Evet, mezar taşını da aldık. Artık yapabileceği de bir şey yok. Kazandık. Güzel. İkinci maçımızı da aldık. 5. galibiyetimizi aldık sanırım şu anda. Evet, bu maçı da kazandık. Jeton alacağız sanırım. Evet, destansı jetonu da almış olduk. Kartları maxlamada kullanırız. Evet, Mr. Bobson. Mr. Bobson'la oynuyoruz. Şöyle bir cehennemle başlayalım. Elektrodev gelse güzel olurdu ama şuna bir yıldırım atacağım. Evet, Mega Şövalye.
Evet, arkadan birazcık sert geldi rakip. Şunu bir atalım. Ona direkt alev topu. Güzel, orada minyonlar da atması fena olmadı. Bir de dondurma geldi. Evet, önüne bir hata çıkarız. Çok iksir harcadı orada. Evet, tekrardan orada koç binicisi iyi olmadı ama şöyle bir kasırga atacağım oraya. Evet, o ikisi atalım ama muhtemelen oraya bir mega şövalye gelecek. Evet. Alırız gibi aslında. Belki o top arabası vurur sonra ama. Evet, vurdu, güzel. 2 tane 3 tane vurduk. Tekrardan bir elektro devi atalım. Elektro devin arkasındaki elektriklerinden dolayı kasırgayla komboladığınız zaman etkili olabiliyor arkadaşlar. Elektro devin arkasındaki o elektrikler gerçekten güzel iş yapıyor. Almamın sebebi de zaten o, bu desteği. Bakın o elektrikler oradaki şeyleri de sersemletiyor, rakibin kartlarını. İş yapıyor yani. Kasırgayla da kullanırsanız daha da iş yapıyor 3 kat iksirde. Evet, geliyor tekrardan rakip. Şöyle boşlukla atalım Mega Şövalye'ye karşı. Evet, o koç binicisini orada aldık. Rakibi kıracağız böyle böyle. Yani şu anda da Mega Şövalye atacaktır evet ama rakip zorlanıyor. Yavaş yavaş orayı alacağız. Hatta top arabası kuleyle buluştu tekrardan. Yine 2-3 tane vurdu orada. Tekrardan gidiyoruz. Evet, orada yani birazcık gereksiz atak yaptı ama. Evet, bir de dondurma attı. Zaten oraya vuracaktı muhtemelen. Şunu atalım, şuna vursunlar. Sonrasında o goblin de çıksın, kaslı goblin. Rotasyonumuz dönmedi. Tekrardan bir elektro dev atacağız. Rakip artık yani iksir yok. Bunu görebiliyorum. Yani bu atağı çok savunabileceğini sanmıyorum. Evet, dondurmayı falan da attı. Cehennem de atalım Mega Şövalye'ye karşı. Şöyle bir kasırgayla, evet, Valkür'ü de atınca daha da iyi oldu. Evet, yani yapacağı bir şey yok artık. Yani o Mega Şövalye zaten orada saniyesinde eridi. Ortadan bir tane daha atalım. Evet, yani güzel gidiyoruz şu anda. Hatta o 3 tacı alır orada ama evet, dondurma attı. Evet, minyonları da attı ama biz gördüğünüz gibi sol tarafı alıyoruz. O 3 tacı savunmaya çalışırken biz sol tarafı aldık zaten. Ve bu maçı da kazandık. Güzel. Yani kolay maçlar geçiyor. Bu desteğiyle daha da kolay. Net söyleyebilirim bunu. Evet, bu maçı da kazandık. 2 maç kaldı oynayacağımız.
Evet, 6. galibiyetimizi de aldık. Bir efsanevi joker kart. 2 tane oldu. Güzel. Bundan sonra efsanevi token var. Starwin Marv. Bakalım ne oynuyor. Şöyle bir Goblin kafesiyle başlayalım. Evet, Goblin kulübesi. Şuradan atacağım elektro devi şu anda. Onun olduğu taraftan atmak istemiyorum. Evet, bu Mega Şövalyeli deste olabilir. Böyle 3 kat iksirde böyle oynanan bir Mega Şövalyeli deste var. O deste olması muhtemel. Evet, orada Kara Prens'e atmam yanlıştı. Yanlış attım o Kara Prens. Çok doğru bir Kara Prens değildi o. Hatam oldu o. Şöyle bir alev topunu atalım. Fena olmadı o alev topu. Rakip kulübeyle etkili olmaya başladı. Buradan gideceğim bu sefer. Evet, rakip tersten biraz ağır geliyor. Şunu atacağım ilk. Arkadan bunu atalım. Bir tane vursun oraya. Oraya kasırga atacağız. O Kara Prens de orayı kurtaramadı. Ama yine de başarılı bir şekilde savunduk orayı. Evet, ikinci elektrodevde döndürdük rakip sayesinde. Şöyle Mega Şövalye'yi oraya atmışken biz de yanına ikinci top arabasını da atabiliriz. Hatta o top arabasını da korursak. Şu anda çok iyiyiz. Evet. Bir tanesi düştü top arabasında ama bir tanesi yaşıyor. Oraya aldık muhtemelen. Evet. Güzel. Evet, durmuyoruz. Sağ taraftan gidelim şimdi de. Evet, buradan da gidiyoruz. Ona bir alev topu atabiliriz. Kasırgadan çünkü kaçıyor. Alev topu atalım ona. Daha rahat ederiz. Evet, tekrardan bir goblin kafesi atalım. Hatta ona yıldırım atalım şu anda. Sıkıntı çıkarıyor bize. O top da vurur ona. Güzel. Şöyle o goblinlere karşı attım kasırgayı. Evet. Rakip ağır geliyor ama güzel savunuyoruz her seferinde. Cidden bayağı iyi savunduk. Kara Prens orada vurursa güzel olur. Şöyle bir alev topunu atalım oraya. Çok iyi. Evet, çok başarılı savunduk şu ana kadar. Şöyle elektro devi atalım, daha iyi savunur. 30 saniye var zaten. Şöyle güzel bir yıldırımı da atalım oraya. Çok iyi oldu. Evet, o goblin kafesini çok yanlış attım. Goblin kafesini oradan atmayacaktım köprüden. Yanlışlıkla attım onu.
Evet, tekrardan savunmamız lazım. O goblin kafesini daha geriden atacaktım. Elim kaydı. Şöyle atalım ama. Yine savunduk orayı. Şöyle kasırgada atalım. Elektrodev görüyorsunuz arkasındaki elektrik. Bu sefer bilerek attım. Ve bu oyunu da kazandık. Güzel yani. Çok zor maçlarda geçmiyor. Bir tane zorlayıcı maç geçse güzel olur ama genel olarak maçlar kolay oluyor. Bu desteği oynayarak siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi tekniklerini falan da incelerseniz videoda daha iyi olur sizin için. Evet, son rakibimiz de geldi. Umarım birazcık daha çekişmeli bir mücadele olur. Evet, şöyle bir top arabası atalım. Alev topunu atacağım direkt. Olsaydı kasırga atardım aslında. Ana kuleye çekerdik ama maalesef oyun vermedi. Evet. Alev topunu atmak birazcık sıkıntılı oldu orada. İki tane serseriler geliyor. Rakibin aynası var. Şöyle Kara Prens'le güzel durdurduk orayı. Cidden arkasındaki kartlar bize sıkıntı yaratabilirdi ama Kara Prens'i durdurduk. Top arabası da geliyor şu anda. Yani rakip biraz ciddi geliyor. Şöyle atalım. Evet, iki tane fırın. Onu bir ana kuleye çekelim. Ana kuleyi açmak güzel olacaktır. Böyle tekrardan bir kafes dikelim. Bu ataktan bir şey çıkmayacak ama şöyle bir alev topu. Evet. Harika bir alev topu attık orada. Yani gerçekten alev topunun orada güzelliğine bakar mısınız? Yani harika, fırını da attık üzerine. Bir taşla iki kuş vurduk. İksir anlamında şu anda çok öndeyiz. Evet, elektrodev halledecektir onu. Güzel. Elektrodev rahat bir şekilde hallediyor orayı. Ve bir goblin kafesi daha dikelim. Yavaş yavaş rakibi indireceğiz. Bunu hissedebiliyorum. Şöyle koruyalım hatta bir tane daha hemen şuradan bir cehennem. Güzel. Orada elektrodev çok harika bir şekilde alıyor. Evet. Alev topunu da attı oraya. Belki minyon sürüsü atabilir. Ama gene de o kuleyi aldık. Şöyle atalım. Bir tane daha kafes dikelim. Evet, yani fırını falan çok yanlış atıyor. Öyle fırın atmak yine köprünün daha doğrusu kulenin dibinden fırın attı vesaire. Sonra alev topunu çok güzel attı buraya. Yani fırın o şekilde kullanılmaz yani. Çok yanlış oynuyor rakip. Ama 8'e kadar da gelmiş. Şuna bir alev topu atacağım. Şu anda elimde atacak bir şey yok. Evet, ortadan bir elektro dev daha atalım. Rakip yani gittikçe hatalarına da devam ediyor. Evet, 3 tacı alırız gibi.
Evet, yapacağı da çok bir şey yok. Evet, bu maçı da kazanacağız gibi zaten. Evet, iyi oyundu. Yani şu anda zaten yapabilecek hiçbir şey yok. Ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Bu mücadeleyi tamamladık. Ödülleri de kazandık. Bu desteği oynayabilirsiniz. Güzel bir deste. Elektro, Devino arkasındaki elektrikle kasırgayı vesaire komboladığınız zaman vesaire. Cidden güzel iş yapıyor. Buradan 8000 altın da kazandık. Bundan sonra da kraliyet turnuvası varmış. Bunu da yaparız. Destem bu tekrardan. Hem alev topu var hem de yıldırım var arkadaşlar. İkisini birden kullanıyorum. Yine kasırga da önemli bir büyü. Bu desteği alarak siz de yapabilirsiniz. Evet, güzel bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek